Arkadaşlar merhabalar herkese. Antalya'dayız. Eşim ve oğlum ile birlikte Antalya'ya tatile geldik. Bir hafta buradayız. Sonrasında memlekete Kayseri'ye gideceğiz. Bugün gün boyu gezdik. Biraz deniz, biraz güneş derken onlar biraz yoruldu. Arkadaşlar bugün büyük balık tutmak için tekneden rezervasyon yaptım. Hedefimizde inşallah büyük balıklar var. Orkinos çeşitleri, akya, amberjack de diyebiliriz. Bakalım. Tabii her şey kaptanımıza ve bizi götüreceği meraya bağlı. Açıkçası ilk defa böyle bir deneyim yaşayacağım. Gerçekten heyecanlıyım. Arabama bindim. Birazdan marinaya doğru yola çıkacağım. Hedef büyük, heyecan büyük. Bakalım. Rastgele birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, marinaya geldim. Şimdi rezervasyon yaptığım tekneyi bulmaya çalışıyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle bineyim. Bismillah. Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Hoş geldin abi, Anıl ben.
İsmail abi, memnun oldum.
Oh.
Merhaba abi.
Abi ne haber?
Hayır.
Çok nem var ya.
<laughs> Hayır, vallahi ben az önce klimalı arabadan çıktım.
Terledik bayağı. Sen daha da çarpmıştın şimdi. <laughs> Biz 10-15 dakika oldu ama şunu da sarıver abi.
Nasıl gidiyor abi?
Şükür abi, sizleri sormalı.
Vallahi iyi ya. Ne yapalım, bize tatile geldik.
Tatildesin.
Hı hı.
Almanya mı?
Yok, Hollanda'dan geldim.
Hollanda mı?
He.
Abi buranın derinliği 52-53 metre.
Orada mı alacağım ya?
52-53 metre.
Anıl, saranın önüne mi geçeceğim abi?
Evet abi. Evet abi.
Havası geçtiysen tamam.
Halatın tam üstündeyim şu an.
Geçince durabilirsin abi. Çok halat oldu. Çok halatın üstünde üstünde kalıyor.
O zaman şöyle mi çıkayım? Yemlendiği balık aşağıda bak. Şu an aşağıda komple kolyoz.
Abi şimdi bir şey soracağım. Hep böyle videoda falan görüyoruz ya. Şu balık hangisi abi?
Kolyoz.
Şunların hepsi balık mı?
Hepsi balık. Türü.
Şunlar.
Oo.
Evet.
Şöyle. Balık bulucu ekran mı diyoruz buna?
GPS'in gelmesini bekliyorum.
Kolyozu çekmek çok iyi biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Hepsi bir anda yapışıyor, 7-8 tane. Pat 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 pat.
Çapaladım.
Tamam abi, iyi burası. Çaparıları açalım. İki çaparı çalışalım. Livarları basalım abi. Hiç yemleme şimdi. Balığı boşu boşuna çekme altımıza. Türü giriyor, ucu gözüktü.
Evet.
Sanki vuruş yok.
3-4 tur kaldır abi. Tekrar üstüne düşür. Hatta 5-6 tur sar.
Kapanmış olabilir mi bu da?
Yok yok, şey yapıyor, çalışıyor.
Ekran kendini korumaya alır abi.
Ha, okey.
Şimdi bir daha düşürün içine, büyük ihtimal alır. İstavrit de çıkıyor mu? Tek çıkıyor, tek.
İstavrit daha mı iyi oluyor abi?
Yok. İstavrit geldiği zaman kolyoz yanında durmuyor abi ya.
He.
Nadir beraber duruyorlar. Onda var sanki abi.
Ben de şimdi bir
Evet var.
Var abi onda.
Bir sar abi sen onu.
vuruş var.
Onda da var abi.
Sar abi. Sar abi.
İsim Erdi miydi?
Oo iyi. Doldu.
Ne kadar çok Erdi diye misafirimiz oldu son zamanlarda ya.
Evet.
Ben ya uzun süredir Erdi ne arkadaşım oldu ne tanışıklığım oldu ama bu ara Erdi çok.
Şöyle alayım ben.
Geldi.
Gel abi.
Buyur abi.
Evet.
Şu küçüğe bak. <laughs>
Telini açabilirsin abi.
Bu arkadaş Kuppes abi.
Sen çıkartıver livara at abi.
Bu arkadaş
Şunu
Ben çaparı karışmasın diye böyle tutuyorum.
sırtından denk gelmiş.
Tamam.
Aynen. Direkt livar abi. Bir tane hamsimiz var.
Bizim de bir tane kuppes var ama. Yem yapar mıyız?
Deneriz.
Başlayalım. Martılar yesin onu.
O livar dolduysa abi diğer livara devam edeceğiz.
Tamam.
Çünkü çok yaşamıyorlar.
Ne varmış? Bir tane gol oldu.
sanki var gibi ama aşağımız şu an efsane bir sürü kaynıyor bu arada.
Biraz.
Şimdi var. Şimdi vuruş var.
Aşağısı.
Süper değil mi?
Aşağısı süper.
Var. Şu an vuruş var.
Hem de bayağı süper.
Anıl hamsiyi de atıyorum livarın içine.
At at abi.
Livardan alırız, tamam.
Aha. Hamsimiz olsun.
Çok ağır değil. 1, 2 ya da 3.
Getir.
Tam 3 tek attım.
<laughs> Evet ya onlara. Namussuzlar hiç durmuyor. Bunların şöyle büyük büyük Norveç
Baba kolyoza gelsene.
Büyükleri de var abi de gece çıkıyor.
Gel de al.
Öyle mi?
Hı, gece daha derinde 50-60 metrede.
Gel ya. Evet.
Abimiz canlımızı takıyor.
Asıldı mı? Yok. Daha bekliyor.
Bundan sonra görev onunla yem balığının arasında.
Hayda aşağıya indireceğiz de bunu.
Hayır bu kadar.
Kaç metre indiriyorsun abi?
Bu kadar mı? 20 metre falan.
Deniyorsun abi 15, 20, 25, 30.
He.
Bir
Evet.
Zaten bu dip balığı
tane de yüzeyde var.
Orta sular.
olmadığı için bu.
Tamam.
Şimdi şunu biraz daha şey yapalım.
Kalama bayağı sıkı ha.
Şey, bunun açılıyor mu yukarıda?
Tabii.
Benim orta bu. Kırmızıyı severiz.
15 metre değil mi bu abi?
Evet.
O 25.
O 20, bu 25 yapacağız abi. Hangisine vurursa ona göre de hepsini tekrar aynı seviyelere düşürmeye çalışacağız. Her derinliği denemeye çalışıyoruz ama çok. Balık nereden avlanmaya başlayacağı tahmin edemiyorsun. Hep aynı. Bak şu düz çizgiler bizim yemler. Anıl ötekini de götürecek şimdi. Bunu göremiyoruz. Bu ölü zaten. Öldürdüğü ama orkinos'un yiyemediği hayvanı bu dalar yer abi. Şu an balık suyla ölü yem arıyor.
O kadar dalabiliyor mu abi?
Tabii bak şu an senin yemi gördü. Tribe girdi bunun. Bak dibinde bak. Kafayı içine sokar abi, bakar aşağıda ne var diye.
Vay uyanık vay. Lan uzak dur bizim canlılardan.
Açığa gittiğimizde bu kuşu bulursak orkinos altındadır. Tamam o zaman. O bize doğru geliyor.
Aldı Yusuf abi, Yusuf abi. Aldı. Yusuf abi.
Abi ne yaptı öyle ya? Nasıl yine oturmaz lan?
Aldı ama.
Abi bayağı bastı ya. E kalama da kapalı sert. Oturması lazım iğnenin.
Bayağı mıncıkladı ya.
Ben ağzımla tutarım bu balığı şimdi, merak etme.
Közleri
Kolyozu ne hale getirmiş bir bakıyoruz.
mıncıklamış mı?
Kolyozu ikiye belmiş.
Vurmuş değil mi abi?
Öldürmüş abi, bak burayı vurmuş.
He.
Nereye vurmuş abi?
Kafaya bak, görüyor musun dişleri abi?
Abi.
Evet, yeni canlıyı takıp gönderiyoruz. Gözünün altından mı takıyorsun abi?
Boşluk var mı burada? Orada yaşar abi.
He.
Niye oturmadı buna şimdi bu?
Ben bu tarafa okudum ha.
Ben de okudum.
Ama onu Sure daha kuvvetliymiş abi. Bir de yurt dışından okudu ya belki.
Biri Suriye'yi yanlış okumuş.
Bir tık
Yok ya.
Aynen abi.
şey, kurdan dolayı çarpı 45 olmuş olabilir.
Aynen.
<laughs>
Sure'yi yanlış okumuş biri bence.
Anıl, kolayı buzlatacağım mı? Yarına mı saklıyorsun? İçmeyeceğiz mi?
Az daha sos lan, çok sıcak.
Abim ne zamana kadar soğuyacak? Biz bittik. Bakayım kola soğuyacak diye. Neyse buz gibi kolamız var, onu içelim.
Dolap olmayanlar düştü.
Gitmek istediğinde bırakıyorsun abi, tamam. Yavaş yavaş arkaya doğru kayabilirsin. Balık o tarafta. Arkaya doğru yürü.
Gel abi.
Yürü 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 yürü. Anıl yönlendirecek seni abi.
Evet. Güzel yere gitti balık. Rahat dövüş. Aynen abi.
Şuraya inemem değil mi?
Oradan dövüşebilirsin abi.
Tamam.
Abi seni bu tarafa alalım istersen.
Dönecek tekneyle sağa sola çünkü devamlı.
Dönecek tekne. Gel abi bu tarafa. Yavaşla. Gel.
Ben de alayım.
Bu çekiyor mu ya?
Bir kere dokun ekrana abi. Sayıyor mu? Evet tamam çekiyor.
Amma vuruyor ha.
Yavaş yavaş abi artık. Evet. Devam et. Devam et. Getirdim balığı. Yüzeye çıkacak.
Şunu şey yapalım mı?
Gezdir gelsin.
Evet yüzeyledi balık. Anıl ipi kamışı dik tut.
Tamam, balığı yönlendir artık ya. Bu tarafa doğru. Şöyle çek. Heh.
Evet, evet.
Tamam. Balığı yönlendir abi. Devam et. Sert değil abi, yavaş. Aynen.
Anıl al artık.
Sağa çevir abi kamışı.
Oo. Nasıl güçlü ya?
Yönlendir abi bu tarafa. Aynen. Ama sabit durmaman lazım abi.
Altına girmesin.
Evet, devam et abi. Kısa kısa pompala. Kısa pompa. Aynen abi. O basarken bekle abi.
Tamam.
Devam et.
Yönlendir kendine doğru. Evet, öne doğru.
Yönlendir sağa doğru.
Evet.
Koltuğun altına istersen daha rahat yapar.
O bayağı büyük ha.
Abi oltayı alın. Abi oltayı alın.
Tamam mı?
Bırak abi. Elini çek.
Oo.
Basarsa bırakacağım. Sağa doğru. Heh, aynen. Kamışı geri, kamışı suya sok.
Tamam, bir daha kaldır şimdi.
Abi düz saramaz.
Kaldır, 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 kaldır. Evet, bir daha kaldır.
Bana getir şimdi ucunu.
Evet.
Bana getir. Kelepçesini bana getir.
Evet, ucunu ver adama. Bırakma kamışı. Basarsa bırakacak. Sarma sen artık. Heh, bıraktı.
Abi kamışı koltuğun altına alır.
Anıl gel sen buraya. Buraya gel, buraya. Kameraya geç. Getir getir. Devam et abi. Devam et. Bekle. Evet. Evet abi. Devam. Devam. Bekle. Bekle. Sarma. Sar şimdi bir tur. Boşuna al sadece. Bekle abi.
Tamam, tamam, tamam. Be. Maşallah ya. Bak bak bak. Süper be.
Hop.
Hey maşallah.
Vay mübarek sen neydin?
Bekle abi, yemini kontrol edeceğiz.
Bekle abi.
Gel. Gel. Holland.
<laughs> Aldık ha.
Hadi.
Geç abicim hemen.
Benim balık canlı.
Tamam gönder ama renk sayacaksın. İpini kontrol et abi.
Tamam abi.
Abi titreyecek tamam.
İki renk. İki renk göndereceksin.
İğne var ağzında.
Mavi hariç.
Süper ha. Şu renklere bakın.
Bekle. Circle alalım. Elinize batmasın. Sıkıntı yok. Su tutarız.
Nasıl güçlü?
Tut abi sen yine aynı şekilde tut. Ben circle alırım. Heh, o şekilde tut. Bir daha kaldır abi sana zahmet.
Ama güçlü abi ha.
Evet güçlü.
Ben size vereyim mi abi?
Yok yok gerek yok abi.
Dur oğlum.
Ne kadar indirdin abi? İki renk. Maviden sonra iki renk.
Elim ayağım titriyor.
Tamam abi.
Tamam.
Abi biraz yukarı kaldır.
Zaten haline bak, kurban kesmiş gibi oldu.
Yavaş yavaş.
Yalan etti kendini.
Çok iyi.
Kaldır, görüyorum abi ben.
Süper arkadaşlar.
Tamam o balık lezzetli olur artık abi.
Tamam, takabilirsin abi.
Bu hissi Allah herkese yaşatsın.
Amin, sıradayız, bekliyoruz. <laughs>
Aynen abi, bekliyoruz. Şimdi o bir tane hakkını aldı ya, bitti mi onun balık tutma şeyi?
Mübarek ne kadar balık var yemiş aşağıda.
Şu abi bir tek balıktan kurban olmuyormuş herhalde değil mi ya?
Evet abi öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Yani 20 metreye mi atıyoruz şimdi Yusuf abi?
Abi ben oradan bir sana müsaade isteyeyim senden. Reis.
Benden mi?
<laughs> Aynen.
Ben gittim.
Hadi oğlum.
Oo. Ama harika bir şey ya. Şunun renklere bakar mısınız?
Acayip acayip. Maşallah. Bildiğin kavga ettiniz balıkla. Sen bunu ölçeceksin mi Yusuf abi?
Süper ya.
Üye kaydı için.
Yok bunda öyle bir şey yok abi.
Ha, onda yok mu?
Bir tane herhalde.
Hı, bunda yok. Bunda sadece limitimiz bir.
Aman iyi bağla Yusuf abi.
Yüzgeçlere baksana ama ya. Her biri de ayrı dönüyor yüzgeçlerin bir de bunun.
Evet hepsi onun şeyi abi. Direksiyonu.
Torpido işte denizlerin.
Şunun tepesinde bir tane şey mi vardı? O Orkinos'tan, bunda yok herhalde.
Yok. O kanatlar, yan kanatlar sadece Orkinos'ta olur abi.
Şurada. Ha, o Bluefin'de var o.
Hı hı.
Tamam. Bunda yok.
Aynen.
Maşallah ya.
Heyecanlandık bir de vallahi.
Şimdi sıra diğerlerinde.
Şimdi 20 metre mi çalışacağız?
Attık değil mi diğerlerini?
Attık.
Anıl kaçtaydı o abi?
20'deydi.
O önündeki 35'teydi o.
Şu halime bakın arkadaşlar.
35 mi?
Hı hı.
Aa.
Alalım mı abi bunu o zaman? Yok abi salmayın. Bu balık 2 saniye hiç belli olmaz.
Resmen balıkla boğuştum. <laughs> Üstüme başıma. Üzerimi iyi ki değiştirmişim.
Hadi oğlum.
Çok nazik.
Ben tutmuş kadar oldum.
Heyecanını atlatamadık.
Keyif sigarası çok iyi.
<laughs> Oo.
Güzel asıldı ama.
Vallahi ilk başta vurmadı fazla bir. Şuraya geldiğimde vurdu.
Ya bazen aşağıda basar, bazen yukarıda.
Yüzey çalışmıyor. Ha öyle mi? Tamam. Nereden vurursa oradan çalışsa 5. Öyle bir şey dedi İsmail.
Karanlıkta aslında o. Biraz daha böyle güneş şeye doğru gidince abi.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hayallerimdeki balığı aldım. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir yazılı orkinos aldık. Kaptanım 10 kilo var mı?
Var, gelir.
10 kilo olmasa da gelir inşallah.
Az bir şey.
Torpido gibi maşallah. Bu arada kaptanlarımızın da hakkını yememek lazım. İşin ehliler. İşleri rast gelsin. Arkadaşlar bu arada bu balığın evde temizleme ve pişirme videosunu da çekeceğim. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.